Hepinize selamlar Anlat Bakalım ailesi. Bir önceki videomuzda sizlerle fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsetmiştik. Ayrımlarını yapıp örnekler vermiştik. Bu videomuzda ise sizlerle artık kimyasal tepkimeler kısmına giriş yapacağız. 4. ünite madde ve endüstri ünitesi. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız eğer yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Instagram hesaplarımızdan da defter notları dahil birçok içeriğe ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi kimyasal tepkimeler dediğimiz şey kimyasal. Öncelikle ismi de bize bir şeyler anlatıyor. Acaba ne anlatıyor? Kimyasal, yani kimyasal değişimlerden biraz çıkarım yapabiliriz. Dolayısıyla kimyasal tepkimeler sonucunda oluşan maddeler kendisini oluşturan maddelerin özelliğini taşımayacak. Bu ne demek? İki veya daha fazla maddenin kendi özelliklerini kaybederek yeni madde oluşturma sürecine biz kimyasal tepkime diyeceğiz. Yani A artı B bir araya gelip mesela C artı D gibi bir şey oluşturacak. A ile C veya A ile D, B ile C veya B ile D aynı olmadığına göre ne diyeceğiz? Kimyasal tepkime sonucunda farklı iki madde oluşuyor. Böyle bir ok işaretiyle gösterilir. Bu kısma girenler, bu kısma da ürünler adı verilir. Yani bunlar tepkimeye girip ne oluşturuyor? Ürünleri oluşturuyor. Eşittir gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir ok işaretiyle gösterimi sağlanıyor. Mesela bakacak olalım örneklerimize. Demirin paslanmasının tepkimesini yazmışız. Mesela Fe yani demir, su, oksijen ve pası oluşturmuş. Alakalı mı birbiriyle? Bilmem, aslında alakalı değil gibi duruyor. Demir ayrı bir şey, su ayrı bir şey, oksijen ayrı bir şey, pas apayrı bir şey. Dolayısıyla bu kimyasal tepkime sonucunda kendisini oluşturan, yani tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybedip yepyeni bir madde oluşturdular. Yani maddenin iç yapısı değişti. Bir önceki videodan hatırlayın. Kimyasal değişimde maddelerin iç yapısı değişiyordu. Mesela kömürün yanması olayı. Karbon, oksijen ve karbondioksit. Yani karbon ayrı bir şey dediğim gibi, oksijen ayrı bir şey. Karbondioksit zaten bizim solunum sonucu mesela dışarıya verdiğimiz gazdır. Dolayısıyla karbondioksit de ayrı bir şey. Buna zaten bileşik diyoruz. 7. sınıftan hatırlamanız gerekir. Bileşikler kendilerini oluşturan, yani karbon ve oksijen atomlarının, elementlerinin özelliklerini taşımazlar. Bunlar özelliklerini kaybedip yeni bir şey oluşturuyorlar. Şimdi size güzel, akılda kalıcı bir örnek vermek istiyorum. Su.
Şöyle H2O diyelim. Şunu 1 bölü 2 diye gösterilir genelde. 2 tane hidrojen ve 1 bölü 2 O2 tepkimeye girmiş olsun. Şimdi hidrojenin biz karakteristik olarak yanıcı bir özelliği olduğunu biliyoruz. Hidrojen yanıcı bir maddedir. Oksijen ise yakıcı bir madde. Su tahmin edersiniz ki nasıl bir madde? Söndürücü bir madde. Birbirine bu kadar zıt olan özellikler, yani özelliklerini yitirip kendilerine bu kadar zıt olan bir bileşiği oluşturdular. Suyu oluşturdular. Dolayısıyla bu bir kimyasal tepkime olmuş olur. Bakalım kimyasal tepkimelerde neler değişiyor, neler değişmiyor, neler aynı kalıyor. Bunlara bir göz atalım. Şimdi kimyasal tepkimelerde maddelerin fiziksel hal ve özellikleri değişebilir diyeceğiz. Kesinlikle değişir demiyorum, değişebilir. Bu ne demek? Örneğin bu şekilde tepkimeye giren maddeler mesela hepsi gaz halinde girmiş olabilir. Gaz halinde de çıkmış olabilirler. Veya sıvı halinde girmiş, bu da katı haline girmiş, sonuçta da gaz halinde çıkmış olabilirler gibi birçok kombinasyon yazabiliriz. Dolayısıyla fiziksel hal ve özellikleri değişebilir, aynı da kalabilir. Ancak kimyasal özellikleri kesinlikle değişir. Çünkü bu bir kimyasal tepkime. Kimyasal tepkimeler, kimyasal değişimlerden hatırlayın. İç yapısını, maddeyi değiştiren, kimliğini değiştiren bir değişimdi. Dolayısıyla maddelerin kimyasal özellikleri yani kimlikleri değişir. Toplam molekül sayısı değişebilir. Bu da yine aynı kalabilir ancak değişebilir. Molekül sayısı, molekül dediğimiz şey birden fazla atomun bir araya gelmesiyle oluşan yapı. Molekül diyoruz biz buna. Biliyorsunuz ki maddenin en küçük yapı taşı atomdu. Eğer birden fazla atom bir araya gelirse molekül adını alıyordum. Toplam molekül sayısı değişebilir, korunabilir. Yani böyle 2 2 de buluşabilirler, 3 3 de buluşabilirler. Sonuç olarak hani toplam atom sayısı aynı olacak. Şunların her biri bir atomu temsil eder. Ancak toplam molekül sayısı değişebilir. Dolayısıyla toplam molekül sayısı değişebilir dedik. Atom sayısı ve cinsi. İşte atom sayısı dediğim olay bu. Kimyasal tepkimede şöyle bu tarafta girenler var, bu tarafta ürünler var diye düşünün. Bu taraftaki atom sayısı ya da şuradakine diyelim 18 atomluysa mesela burada da 18 atom çıkmış olması gerekiyor. Dolayısıyla atom sayısı ve cinsi korunur.
Yani değişmez. Cinsi dediğimiz şey de şu. Eğer tepkimeye giren mesela oksijense oksijen çıkacak. İşte karbonsa karbon çıkacak. Azotsa azot çıkacak. Ancak azot girip de flor çıkamaz mesela tepkimeden. Dolayısıyla cins dediğimiz şey bu. Atomun cinsi korunacak. Toplam kütle yine korunur, değişmez. Buna kütlenin korunumu yasası da denir. Toplam kütle dediğimiz şey de şudur. Mesela burada yine girenler olsun. Burada da ürünler olsun. Eğer buradaki girenlerin toplamı mesela 30 gram olsun. Ürünlerin toplamı da 30 gram olmak durumunda. Buna da kütlenin korunumu diyoruz. Toplam kütle korunur. Toplam proton, nötron ve elektron sayısı da ne diyeceğiz? Değişebilir. Proton, nötron, elektron sayısı değişebilir ancak toplam dediği için değişmez dememiz gerekiyor. Şimdi şu grafikten ne anlamamız gerekiyor? Biraz buna göz atalım. Bu grafikte şimdi düşünün şöyle bir şey artmış. Bunlar azalmış. O zaman ne diyebiliriz? Tepkimede bunlar X ve Y harcanmış. Yani harcandığına göre tepkime çizgimi çizeyim. X ve Y'yi buraya yazıyorum. Yani bunlar tükenecekler. Bunlar tepkimeye girecekler. Ancak tepkime sonucunda ortamda başta hiç olmayan bir Z molekülü veya Z bileşiği diyelim oluşacak. Dolayısıyla ürünler kısmında da Z olmuş olacak. Z'ye bakıyorum ne kadar oluşmuş? Başta sıfırmış, 36 gram olmuş. En son çünkü X ve Y tükendiği için bu sabit kaldı. 36 gram Z'ye yazıyorum. X buradaymış bilmiyoruz. Y de başta 14 grammış. Daha sonra ne olmuş? Tükenmiş. O zaman X'in ağırlığını, kütlesini nasıl bulabilirim? Kütlesi, kütle korunumun vardı. Korunum olduğuna göre ürünlerin kütleleri toplamı, girenlerin kütleleri toplamına eşit olacaktı. O halde X ne olmalı ki 36'ya eşit olsun X artı 14? Eğer 22 gram olursa X dediğimiz şey 36'ya eşit olacak. Dolayısıyla burada soru işareti yerine 22 gram yazmamız gerekiyor. 22 gram X 14 gram Y ile tepkimeye girip 36 gram Z'yi oluşturmuş oldu. Bahsedeceklerimiz kimyasal tepkimelerle ilgili bu kadar arkadaşlar. Bu videomuzda artık kimyasal tepkimeleri öğrendik. Girenler, ürünler, bunlar neler? İşte toplam kütle nasıl değişiyor? Fiziksel hal ve özellikler nasıl değişiyor? Bunlara değindik. Bir sonraki videoda artık asitlerden, bazlardan bahsedeceğiz. Onları detaylandıracağız, ayırt edeceğiz. Konuyla ilgili değerlendirmelerinizi veya varsa görüşlerinizi, sorularınızı yorumlara bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.